Merhaba arkadaşlar, Mutfağımdan Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, kolay bir öneri paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz yaz sebzelerinin en sevilenlerinden bir tanesi de bamya. Bende de şöyle kurutulmuş güzel minik minik bamyalar vardı. Bu bamyaları pişirmeden önce size bir öneri videosu çekmek istedim. Mutfağa yeni giren arkadaşlarımızın birçoğu belki bilmiyorlardır diye bu öneri videosunu mutfağa yeni giren arkadaşlarımızın çoğu bilmiyordur diye ben de size böyle bir öneri videosu çekmek istedim. Biliyorsunuz bu bamyaları kuruttuktan sonra haşlayarak pişirmemiz gerekiyor ve haşlamadan önce de yemeklerimizin lezzetini bozmasın diye bunları tüylerinden arındırmamız gerekiyor. Bu arındırma işlemini iki türlü yapıyoruz. Bir tanesinde haşlıyoruz. Haşlama suyuna da sirke katabiliriz. Ben bu yöntemi yapıyorum ama daha böyle emin olmak için öncesinde şöyle ya iki elimin arasında böyle ovuşturarak tüylerini döküyorum bamyaların. Fakat bu yöntem biraz canı acıtıyor. Ellere batabiliyor bamya. Bu sebeple şöyle temiz bir mutfak havlusuna süzgecime koyduğum bamyaları şöyle yavaş yavaş çok da bastırmadan böyle ovuşturuyorum. Bu ovuşturma işlemiyle bamyaların fazla tüyleri tamamen arınıyor ve dökülüyor. Sonrasında da haşlama işlemimizi yapabiliriz. Bu işlem gerçekten bamyalar için çok çok önemli. Yapmazsanız eğer tüylü kalan bamyalar yemeğinizin lezzetini bozabilir. Gördüğünüz gibi ben videonun öncesinde bir 5 dakika kadar ovuşturdum ve iki bağ olan bamyamdan çıkan tüyler bu şekilde. Düşünün bunları <laughs> yemekte olsa ne kadar kötü olacak yemeğimizin lezzeti. Bu videomuzda bu kadar. Bu videomuzda bu kadar. Size pratik kolay bir öneri videosu çekmek istedim. Bir sonraki videoda, bir sonraki paylaşımda tekrar görüşmek üzere. Bamya yemeği yapanlar bu öneriyi mutlaka göz önünde bulundursunlar ve bamyaların tüylerini mutlaka arındırsınlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.